Soru var. Eğer bir roman yazsaydım ismini ve insan aldandı koyardım. Buyuruyorsunuz, estağfurullah buyurmuyorum. En önemli aldanma noktaları ve bunlara karşı alınabilecek tedbirler ve çareler hususunda bizleri aydınlatır mısınız? Aydınlatmak da ne demek? Ben eğer sizin içinizin aydınlığını karartmıyorsam. Bu sözü çok söylenmişimdir. Eğer bir roman yazsaydım, üç nokta koyacak, bir tane kocaman V yazacak, arkasından da insan aldandı diyecektim. Ve insan aldandı. Bu biraz da Goethe'nin o gökte ilk oyun Faust'unda var ya, daha dünyaya gelir gelmez Mephisto Faust hikayesi başlamış. Ve hatırlarsanız okuyanlar, Goethe Faust kitabının sonunda der ki, henüz bu mücadelede kimin başarılı olup olmadığı belli değil. Bu fasıl kapanması lazım, ödüller verilecek yere gidilmesi lazım ki kim kazandı, kim kaybetti o belli olsun. Mephisto hala bir akrep gibi kuyruğunu dikmiş aramızda dolaşıyor. Toy Faust de bazen delikanlığın, bazen şöhretin, bazen korkunun, bazen tamağın, bazen temperverliğin, bazen caha iptilanın, bazen makam ve mansıp sevdasının, şu olma bu olma sevdasının tesirinde o da hep ona bir kurban olup gidiyor yani. Bunlar yaşanıyor. Bitmemiş hikaye, bit, bitmeyen bir hikaye bu. Araplar kıssatün la tentehi derler. Bitmeyen hikaye. Bu açıdan insanın aldanması insanın cibilliyetinde var ve bu söz bir değişik zaviyeden Efendimiz tarafından ifade buyurulur şöyle bir münasebetle. Sahih hadis kitaplarında derken sizin aklınıza zannediyorum Buhari, Müslim gibi hadis kitapları gelir. Doğru, oralarda. Hazreti Davud, Hazreti Adem'in arasında geçen bir hadise münasebetiyle, ki hadise şudur. Hazreti Adem alemi misalde çok muhteşem, çok parlak, istikbal amiz, istikbal vaat eden bir insan görür. Sorar, bu kimdir? Cenab-ı Hak buyurur ki Davud. E nedir bu? İşte bu bir peygamber ve aynı zamanda halife der. Yeryüzünde devlet adamı. Kaç sene yaşayacak? kırk sene. Ve Cenab-ı Hak da pekala diyor. Nihayet Hazreti Adem'in ömrü kırk eksik. Hazreti Azrail geliyor, ben diyor noktalamaya geldim. E diyor benim saydığıma göre daha kırk senem var diyor. Sen diyor onu Davud'a vermiştin diyor. Diyor. Hazreti Adem bir türlü hatırlamak istemiyor bunu, peygamber de olsa.
Ve vermiştin oluyor. Ama Allah Davud'a kırk sene verir, Adem'den de bir şey almamış olabilir. Allah'ın fazlı. Allah'ın fazlı. Fakat Efendimiz burada şunu söylüyor. Adem unuttu, evlatları da unuttu. Adem hata etti, evlatları da hata etti. Bu zannediyorum, bu veraset prensibiyle, kanunuyla alakalı aynı zamanda çok önemli bir kapı aralaması. Demek ki Hazreti Adem'de kromozomlarında, genlerinde bunun bir unutma vardı ki evlatları tevarüs ettiler onu. Biz onu değiştiremeyiz. Mahiyeti insaniyede var demek. Ve zannediyorum modern genetikçilik bu işin üzerinde dursa olur yani. Unutma bile Adem'den geliyor bize. Tabiatımızda hatanın bulunması yine Adem'den geliyor. Veraseti işaret buyruluyor. Fakat burada benim arz edeceğim şey şu. İlk peygamber ilk peygamberdir. Peygamber evi sağanak sağanak vahye mazhar. Allah'tan gelen emirlerle yani. O ev inliyor sürekli. Ama o insan mukarrebinden, tabi onların hatalarını bizim hatalarımız gibi düşünmek doğru değil, hata ediyor. O insan unutuyor. Bu açıdan unutma ve hata etme insan, insanın belki gerçek serencamesidir. Aldanma da hata demektir zaten. Ve işte o zaman eğer ben bir roman yazsaydım, Faust gibi bir şey yazacaktım. Yani insan aldandı diyecektim bu mevzuda dedim. Öyle bir şey nasip olmadı. O işi zaten hiç beceremezdim. Çünkü evvela sağlam bir mantık ister, engin bir hayal ister. Bir de bizim gibi kimseler roman yazarken en azından istare-i temsiliye çizgisinde meseleye yaklaşmaları, yani en azından onda bir doğruluk, beşer hayatıyla alakalı bir doğruluk, meseleyi ona göre realize etmeleri icap eder ki, bu kabiliyetlerin hiçbirini kendimde göremediğimden dolayı siz buna bir hayal nazarıyla bakarsınız. Şu ana kadar olmadığına göre hala Jules Verne'in bir kısım hayalleri gibi o da hayalhanemde duruyor. Önemli aldanma noktalarına gelince ben işte o Toy Faust'un aldanmalarını arz ederken söyledim size yani. Bunlar inhiraf noktalarıdır. Hizmet ederken korku bir aldanma noktasıdır. Şöhret bir aldanma noktasıdır. Tenperverlik bir aldanma noktasıdır. Haneperestlik bir aldanma noktasıdır. Dünya adına beklentilere girme bir aldanma noktasıdır. Davayı nübüvvetle tevarüs edilen önemli hizmetler varken basit gelip geçici, dünyevi umur karşısında dize gelme bir aldanma noktasıdır. Dünya kadar aldanma noktası vardır. Hazreti Pir-i Muğan bunlara hücumat-ı sitte adını vermiş. Hepsini bir çırpıda ifade etmiştir. Bunlar kayma noktalarıdır. Allah kayılabilecek yerlerde ayağımızı kaydırmasın deyip bu soruyla alakalı taslime de son vereyim. Şimdi yine bir fantezi bir şey var. Ve insan kurtuldu diye bir roman yazsaydınız bu birincisinin devamı mı olurdu? Onu demeye cesaret edemezdim ben. Ancak büyük çoğunluğu itibariyle ve bu büyük çoğunluğundaki kemiyet enginliği itibariyle o kadarının kendini kurtarmasının Allah'ı memnun etmesi, razı olması açısından meseleye yaklaşınca belki böyle bir roman yazılabilirdi. Çünkü insanın, topyekün insanlığın kendini kurtarması söz konusu olmadığından dolayı cennet, cennet birilerinin yolunu gözlediği gibi cehennem de yollara koyulmuş bekliyor. Nefsin ağında ömürlerini geçirenleri, bedenine yenik düşenleri, cesedinin altında kalıp ezilenleri o da bekliyor. Allah cismaniyetten çıkmayı, hayvaniyetten kurtulmayı, beden karşısında pes etmemeyi, kalp ve ruhun dereceyi hayatına yükselmeyi bizlere lütfeylesin, muvaffak kılsın. Ve bu büyük destanın romanını geleceğin engin gönül adamları yazsınlar. Ben de size saygılarımı, ikinci defa tebriklerimi, ömrünüzün bundan sonraki kısmını hayır istikametinde geçirme dileklerimi, biraz daha hızlanarak Müslümanlığa hizmet etmeniz dileklerimi arz edip, müsaadelerinizi isteyip huzurunuzdan ayrılayım. Allah'ın emni emanı, selameti üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.